Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda beğenileriniz de çok güzel, onlar da bana güç veriyor, beni motive ediyor. Özellikle piyasaların çok kötü olduğu bu dönemde bana çok iyi geliyor. Evet değerli arkadaşlar, piyasalar tarafında iki tane önemli büyük risk oluştu. Bu da küresel piyasalarda risk iştahını düşürdü. Bunlar hangileri? Birincisi, A B D ekonomisinde bu son üç aydır veriler güçlü geliyor. Verilerin güçlü gelmesi Fed'in faiz indirim sürecini olumsuz etkileyecek. Fed'den bu yıl üç tane faiz indirimi bekleniyordu. Bu faiz indirimi daha az gerçekleşebilir. Hatta bazı analistler ya da bazı büyük yatırım kuruluşları Fed'in bu yıl hiç faiz indirmeyeceğini de iddia ediyor. Peki bu iddialar ne kadar gerçekçi diye baktığımızda iki bin yirmi üç yılı başında da böyle veriler yüksek gelmişti. Ve o dönemde de biz şunu söylüyorduk. Yılın ilk aylarında veriler yüksek gelebilir ama sonraki dönemde Fed faizi yukarıda tuttuğu için yine burada enflasyon verilerinde ve diğer A B D verilerinde enflasyonu azdıracak, arttıracak etmenler çok fazla etkili olmayacak ve enflasyon düşüşüne devam edecek ve iki bin yirmi üç yılı itibariyle ilk aylarda gelen enflasyon sonrasında bir dengeye ulaşmıştı. Hatta bu iki bin yirmi üç yılın sonbaharında da enflasyonun yeniden azacağı tahmin ediliyordu ve bu yönde de biz şunu konuştuk. Enflasyonu öyle yüzde dört seviyesinin üzerine çıkaracak koşullar ortada yok. Bu yönüyle de enflasyon tekrar düşüşe geçecek dedik ve enflasyon düştü. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu yılın üç ayında belki dört ayında enflasyon bir miktar artabilir ki baktığımızda öyle enflasyon uçtu kaçtı diye bir durum söz konusu değil. Ama sonraki aylarda enflasyon tekrar düşecek, bir dengeye ulaşacak. Bu yönüyle de Fed bu yıl içerisinde o üç faiz indirimini hatta daha fazla indirimde yapabilir. Fed Başkanı Powell ne demişti? Faizleri erken indirmek kadar geç indirmek de tehlikeli demişti. Ne demek geç indirmek tehlikeli? Burada A B D tahvil faizleri yüksek ve Amerika yüksek oranda borçlanıyor. Aynı zamanda tahvil faizlerinin bu şekilde devam etmesi de önümüzdeki dönemde A B D tahvillerine ilgiyi azaltabilir, gözden düşürebilir ve Amerika'nın çok yüklü bir borcu var. Bu borcunu da çevirmesi için A B D tahvillerine ve A B D dolarına güvenin yeniden tesis edilmesi gerekiyor.
Şimdi ikinci unsur ise İsrail ile İran arasındaki bu gerilim süreci. Geçen hafta cumartesi günü İran'ın İsrail'e saldırması sonrasında bu durum ayyuka çıktı ve bu ölçekte de piyasalarda gerilim kat be kat arttı. Bununla beraber jeopolitik riskler tabir yerindeyse tavan yaptı ama baktığımızda altında ciddi bir yükseliş olduğunu gördük. A B D tahvil faizlerine talebin çok artması gerekiyordu ve tahvil faizlerinin iyi düşmesi gerekiyordu ama burada tahvillere ilgi olmadığını gördük. Bu durumda arkadaşlar önümüzdeki süreçte A B D tahvillerine ve A B D dolarına olan ilgiyi ve o güveni zedeleyebilir. Bu yönüyle de F E D ne yapıp edip erken faiz indirimlerine başlayacak. Evet, İran ile İsrail arasındaki gerilim sönümlendi. Amerikan basını İsrail İran'a misilleme planını iptal etti dedi. En azından iki haftalık süreçte bu plan uygulanmayacak. Bunun da temel nedeni şu: öncelikli olarak A B D burada İsrail ile beraber Orta Doğu'da hareket etmek istemiyor. Mevcut koşulları zorlamak istemiyor. Ve tabii ki A B D'nin İsrail'e destek olması İran'a da Rusya ve Çin'in desteği olabilir ve bu da yeni bir dünya savaşına neden olabilir. Bu görüldü. Bu görüldü. Bunun farkına varıldı. Ve burada hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği tarafında İran'a yönelik önemli ambargolar uygulandı ve tabir yerinde ise İsrail'in de kulağı çekildi. Durun, mevcut durumu daha fazla germeyin şeklinde İsrail'e önemli bir uyarı yapıldığını düşünüyorum. Şimdi bu ölçekte dolar endeksinde yükselişin devam ettiğini görüyoruz ve burada on yıllık tahvil faizleri de yükseliyor. Korku endeksi henüz yirminin altında ama on sekiz seviyesinde de bulunuyor. Bu yönüyle de riskler tamamen masadan kalkmış değil. Bu açıdan bu hafta piyasalarda alım ve satım yapmayalım. En azından önümüzdeki hafta pazartesi gününü bekleyelim. Orada durumlar netleşirse yeniden arkadaşlar piyasalarda reaksiyon alırız. Bu hafta bir şey yapmıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi gerilim süreci devam ediyor. Evet, hemen Bitcoin ile başlamak istiyorum. Bitcoin buradaki düşen trendi kırdı ve bu düşen trendin üzerinde kalması ile yukarı yönlü hareket devam edecek. Ve burada arkadaşlar özellikle şu band, yani yetmiş iki ila altmış bandı kritik bir bölge. Bitcoin bu band arasına sıkışmış durumda. Bu bandın yukarı doğru aşılması genel anlamda piyasalar için, yani kripto para ekosistemi için iyi olacak.
Şöyle biraz daha detaylı baktığımızda Bitcoin'de altmış üç bin altmış bin bandı içerisinde bu bölge fırsat alım bölgesi olarak kullanılabilir ama burada özellikle altmış bin seviyesinin altındaki dört saatlik kapanışlar iyi olmayacaktır. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Peki burayı kaybedersek neresi gündeme gelir? elli altı beş yüz seviyesi bir sonraki önemli destek olarak çalışacaktır. Ama ben Bitcoin'in bu bant içerisinde bir destek bulacağını bekliyorum. Yukarıda ise altmış dört beş yüz bölgesi var. Burası da önemli bir eşik. Biz bu bölgeyi açtıktan sonra önümüzde ara bariyeri olarak altmış yedi bin var. Ondan sonra da altmış dokuz bin bölgesi bulunuyor. altmış dokuz bin bölgesine gelen Bitcoin'in önümüzdeki dönemde halving ile beraber yeni hedefi seksen üç bin seviyesi olacaktır. Bu söylediğim destek ve direnç seviyelerini iyi takip etmeniz gerekiyor. Total bir, yani Bitcoin dahil ilk yüz yirmi beş kripto paradaki mevcut paraya baktığımızda arkadaşlar burada şu trendi takip ediyorduk ve bu trendin üzerinde kalması önümüzdeki dönem açısından çok kritik demiştik ve geldi buraya, o da iki nokta on altı trilyon dolar seviyesi, buradan destek bulduğunu görüyoruz ve bu destek oldukça kıymetli. Eğer burayı kaybedersek yeniden bir nokta altmış beş trilyon dolara kadar gerileyebiliriz. Bunu beklemiyorum ama arkadaşlar bu yönüyle de burada iki nokta on altı iki nokta on beş trilyon dolar bölgesi çok kritik bir bölge. Daha önceki iki bin yirmi bir yılı boğasında burada arkadaşlar total bir yaklaşık olarak otuz bir kat yükselmişti ki bu döngüde de, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı döngüsünde de yedi yüz otuz milyar dolar taban seviyesinde başlamıştı. Önümüzdeki dönemde iki bin yirmi bir yılının sadece üçte biri artarsa bizi arkadaşlar on katlık bir yükseliş bekliyor ve total bir bizi burada sekiz nokta altı yaklaşık olarak dokuz trilyon dolar seviyesine götürecek ve şu anda baktığımızda henüz iki nokta yirmi iki trilyon dolar seviyesinde bulunuyoruz. Bunun üzerine daha arkadaşlar üç dört kat daha koyabilir. Elbette bu durum altcoin'ler açısından da çok büyük güzel yükselişleri getirecek. Yani bu süreçte önemli kayıplar oldu. Evet, baktığımızda genel anlamda yukarıdan Bitcoin hariç, Ethereum hariç altcoin'ler, yani ilk yüz yirmi beş kripto para yüzde kırkın üzerinde değer kaybetti. Ama bu yüzde kırk arkadaşlar önümüzdeki süreçte birkaç gün, yani en fazla bir iki hafta ile geri alınabilir ve burada iki x'leri, dört x'leri, beş x'leri rahatlıkla görebiliriz. Bu yönüyle de elinizdeki varlıkları tutun. yüzde elli düşmüş bir piyasada mal satılmaz.
Ekonomik takvim tarafında özellikle benim dikkatimi çeken Çin tarafından gelen gayri safi yurt içi hasıla verisi, birinci çeyrek verisi. Çin ekonomisi toparlanıyor. Bu durumda elbette piyasalar açısından önemli. Çin'in toparlanması çok çok önemli. Beklenti dört nokta sekiz iken beş nokta üç seviyesinde geldi. Bu güzel bir veri. Diğer önemli bir veri ise A B D tarafında mevcut ev satışlarında da beklentinin altında bir veri geldi ve ikinci el konut satışları bir yılın zirvesinden düşmüş oldu. Bu da A B D ekonomisinin bir miktar soğuduğunu gösteriyor. Konut piyasasındaki bu soğuma oldukça elverişli oldu. Şimdi F E D faiz tahmin aracı üzerinde baktığımızda zaten Mayıs'ta herhangi bir faiz artırımı beklenmiyor. Haziran ayında faizlerin yirmi beş baz indirme olasılığı yüzde yetmişli seviyelere kadar çıkmıştı. Grafiğimiz üzerinde görüyoruz. Buradan şu an itibariyle arkadaşlar şöyle görüldüğü gibi yüzde on altı on yedili seviyelere gerilemiş durumda. Ama enflasyon verileri önümüzdeki işte Mart ayı verisi geldi. Nisan var, Mayıs var, Haziran'a kadar ki bu ölçekte arkadaşlar iki aylık enflasyon verisi ve gelen diğer verilerde Fed'in Haziran ayında faiz indirimine gitmesini kolaylaştırabilir. Bu verileri de takip ediyor olacağız. Ben burada enflasyonda yeniden bir hortlama beklemiyorum. Çünkü Çin tarafında deflasyonist bir ortam var. Yani özellikle ürünler ucuzlamış durumda. Bu da A B D ihracatında Çin'in önemli bir payı var. Yani oradan ucuz mal geliyor. Bu da girdi maliyetlerini Amerika tarafında azaltmış olacak. Yani enflasyonu azdıracak, besleyecek çok fazla etmen yok. Bir miktar petrol fiyatları yükselmiş durumda. O da bu Orta Doğu'daki gerilim azalırsa o da düştüğünde artık enflasyonu artıracak çok böyle büyük bir ivme söz konusu değil. İçeriye bakalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri ciddi ölçekte azalmıştı. Burada yüz kırk beş milyar dolar seviyesinden yüz yirmi beş milyar dolara inmişti. yirmi milyar doların üzerinde bir kayıp vardı ve Merkez Bankası seçim sonrası tekrar rezervlerini artırmaya başladı ve rezervlerini şu an itibariyle yüz yirmi yedi milyar dolar seviyesine çıkardı. Nasıl çıkardı? İki şeyle çıkardı. Yurt içi yerleşikler döviz sattı seçim sonrası. Neden döviz sattı? Çünkü büyük bir beklenti vardı ve tabii ki seçim öncesi Merkez Bankası faizleri agresif bir şekilde beklenmedik ölçüde beş yüz baz arttırınca elbette bu doların ateşini söndürdü ve seçim sonrası genel beklenti, ki benim de beklentim, dolar T L'nin otuz beş bandına gitmesiydi. Ama seçim öncesi Merkez Bankası'nın bu beklenmedik aksiyonu doların tansiyonunu düşürdü. Şimdi dolar T L tarafında otuz iki bandı yukarı doğru aşıldı ve burada arkadaşlar artık bu band önemli bir destek bölgesi. Önümüzdeki dönemde burada enflasyon tarafında bir kalıcı düşüş trendi başlatılmazsa dolara ilgi yerleşikler tarafından devam edecek ve tabii bu yurt dışından gelen sermaye akışını da azaltmış olacak. İşte burada ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadelesi çok çok kritik olacak. Onu takip ediyor olacağız. Burada yıl ortasına kadar otuz beş bandı gündeme gelebilir ama lütfen yıl ortasına kadar dolar T L otuz beş bandına gelirse almayın. Çünkü yılın ortasında turizm gelirleri de artmış olacak. Bu şekilde dolar tutulacak ve bu yılı dolar T L kırk bandında bitirecek. Hesabınızı buna göre yapın. Bu yönüyle de dolar tutmak yerine, ki dolar tuttuğunuz zaman kendinizi çok da kısıtlamış olursunuz. Çünkü doları gidip T L'ye dönüştürmek ya da başka yatırım aracı altın olsun, A B D hisse senetleri olsun vesaire, bunları almaya çalıştığınızda arkadaşlar maalesef takas esnasında ciddi komisyonlar ödüyorsunuz. Bu yönüyle de dolar almak yerine altın almanız sizin açınızdan daha iyi olacak. Ama altını da böyle hemen almıyoruz. Onu da ayrıca izah edeceğim. Şimdi borsa tarafında yabancıların geçen hafta güçlü bir alımı oldu ve yabancılar arkadaşlar beş Nisan haftasında üç yüz altmış iki nokta dokuz milyon dolarlık hisse senedi aldı ve son üç haftada alımlar bir milyar elli dokuz milyon dolara ulaştı. Son üç haftadır ki seçim sonrası yabancıların borsaya ilgisinin arttığını görüyoruz. Yani seçim öncesi de vardı son hafta itibariyle. Yerli yatırımcının portföyü üç nokta iki trilyon T L'ye ulaştı ve burada arkadaşlar yerli yatırımcılar yıl başından beri yüzde yirmi üç nokta dört oranında borsaya ilgi gösterdi. Ve tabii ki bu ilgiyle beraber borsa burada dokuz bin seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra seçim sonrası bir yükseliş gördük ve bu yükseliş bizi dokuz bin sekiz yüz elli seviyesine getirdi. on bin seviyesine gelmeden burada satış olduğunu görüyoruz. Burada daha önceki tepe bölgesi olan dokuz bin dört yüz elli seviyesi önemli destek bölgesi, burayı takip ediyor olacağız. Bir de arkadaşlar burayı kaybedersek dokuz bin iki yüz artık kritik bir eşik. Bu dokuz bin iki yüzü de kırarsa satışlar daha da derinleşebilir. Yukarıda da on bin seviyesinin aşılmasıyla on bin sekiz yüzlü seviyeler gündeme gelecek borsa tarafında. Evet, konut tarafında ise iki bin yirmi üç yılı ortalarından beri hep şunu söylüyoruz. Konut fiyatları evet T L bazında artacak ama dolar bazında düşecek. TÜİK enflasyonu dahilinde bile size kazandırmayacak. Bu yönüyle de ev satmak isteyenler elini çabuk tutsun demiştim o zamanlar ama artık şimdi satılmaz. Ve ev almak isteyenler de iki bin yirmi dört yılının sonları ve iki bin yirmi beş yılı başlarında ev alsınlar. Bu dönemde ev almayanlar Alırlar daha sonra ama daha pahalıya almış olurlar arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Şu anda ne konut satılır ne de konut alınır. Şimdi bu grafik aslında bize çok şey anlatıyor. Şimdi burada inşaat maliyet endeksi, bu İstanbul tarafında durum böyle. Baktığımızda yüzde altmış sekiz nokta üç enflasyona yakın artmış. Bu kırmızı da konut fiyat değişimini gösteriyor ve konut fiyatları bir yıllık ölçekte yüzde elli üç nokta altı artmış. Bakın T L bazında artmış. Enflasyon kaç? yüzde altmış sekiz seviyesinde. O zaman konut fiyatları enflasyonun altında kaldı. Aynı zamanda dolar T L'nin de altında kalmış oldu. Yani konut dolar ve enflasyon bazında zarar ettirmiş oldu. Piyasalara grafikler ölçeğinde bakmaya devam edelim. Dolar endeksi yüz altının üzerinde tutunamazsa iyi olacak. Bu kırmızı bandı aşmakta şu an itibariyle baktığımızda zorlanıyor. Şöyle dört saatlikte baktığımızda biraz daha net bir şekilde gözüküyor. Burada yüz altı seviyesi aşağı doğru kırılırsa piyasalar rahatlamış olacak. Hele hele şuradaki yükselen trend var. Bu yükselen trendin de aşağı kırılması artık piyasaların iyice rahatlaması anlamına geliyor. A B D on yıllık tahvil faizleri de burada geldi. dört yetmişli seviyelere dayandı. Burada da dört yetmişin aşılması iyi olmayacak ama bu bölgenin altında kalırsa aşağı yönlü süzülme devam eder ve bu kanalı aşağı doğru kırarsa, özellikle dört ellili seviyeleri aşağı doğru kırarsa bu durum yine hem altın için hem kripto varlıklar için hem de A B D borsaları için iyi olacak. Euro dolar paritesi bir sıfır altıya geldi. Buradan bir toparlanma olduğunu görüyoruz ama bir sıfır altıyı kaybedersek bir sıfır dörde doğru, hatta daha aşağı bir sıfır ikiye doğru gevşemeler devam edebilir. Çünkü Euro bölgesi Amerika'dan daha erken faiz arttıracak ve Amerika'daki ekonomi Euro bölgesinden daha iyi seyrediyor. Bu da Amerikan dolarının Euro'dan güçlü olmasını sağlıyor. A B D borsalarında aşağı yönlü düşüş devam ediyor. Şöyle bir kambur oluşmuştu. Bu düşüş arkadaşlar iyiye alamet değil. Hem DAX'da, yani Alman borsası da Amerikan borsaları da düşüyor. Evet, Nasdaq tarafında on yedi bin beş yüz kritik eşiğimiz vardı. Şu an itibariyle burayı kaybettik. on yedi bin beş yüz altında kalmaya devam ederse düşüşler daha da artabilir. Burada elli günlük hareketli ortalama çok önemli bir destekti. on sekiz bin seviyeler, burayı da kaybettik. Bu yönüyle bu on yedi bin beş yüz üzerinde Cuma günü kapanış yapmazsa sıkıntı ve A B D hisse senetlerimin en azından yüzde otuzunu satmayı düşünüyorum. Ama ne zaman? Dediğim gibi pazartesi, salı bakacağız. Çünkü bu İran ile İsrail arasındaki gerilimin bir noktaya varması gerekiyor. S and P'de beş bin kritik eşiği vardı. Psikolojik eşik, o da Bu bölgeyi kırarsa iyi olmayacak. Zaten elli günlük şu hareketli ortalamayı kırdık. beş bin yüz yirmi dördü. Bu iyi olmadı. İşte bu beş binin de kırılması hiç iyi olmayacak. Bunu da arkadaşlar pazartesi günü netleştireceğiz. Ve petrolde burada tekrar güzel bir düşüş görüyoruz. seksen dokuz yirmi biri aşağı kırdı. Buralarda böyle tabir yerindeyse cırmalıyordu. Bu bölgeyi aşamadı. İşte burada seksen dört yirmi beş var. E, bu İsrail ile İran arasındaki gerilim azalırsa, hatta işte artık İsrail bir cevap vermezse petrol aşağı doğru yeniden yetmiş sekize doğru süzülür ve bu da piyasalar için iyi olur. Ve doğalgaz da burada arkadaşlar bu yükselen kanalın alt bandında böyle cırmalıyor. Bu kanalın içine tekrar girerse yeniden bir doksan altılı seviyelere, ikili seviyelere doğru hareketlilik görebiliriz. Ama burada özellikle arkadaşlar bir seksen, bir yetmiş sekiz altında kalırsa bir elli iki seviyesine doğru yeni bir düşüş görebiliriz. Ama uzun ve orta vade açısından doğalgaz fiyatları arkadaşlar çok çok uygun. Bakın en son üç altmış iki seviyesinden bu bir elli seviyelere gelmiş durumda. Bu yönüyle de doğalgazı da takip ediyoruz. Kıymetli metallerde ons altın ve ons gümüşte güçlü duruş devam ediyor. Paladyum ve platin ise şöyle toparlanma eğiliminde ama onlarda ciddi bir hareketlilik yok. Önemli bir düzeltme olmuştu platin tarafında ve baktığımızda ons altında iki bin dört yüz seviyesi kritik bir bölge. Burası çok önemli bir eşik arkadaşlar. Bu eşiğin aşılmasıyla artık iki bin sekiz yüz hatta üç binli seviyeler bu yıl içerisinde gündeme gelebilir. İşte burada küresel risk ortamının, jeopolitik ortamın gerilmesi altını destekliyor, besliyor. Bu iki bin dört yüzü gördük. Ben bunu yıl ortasında bekliyordum. Daha erken gerçekleşti. İşte bu İsrail ile İran arasındaki gerilimle gerçekleşti. Bu yönüyle buradan altın alınır mı? Arkadaşlar bu gerilime bakacağız ve iki bin dört yüz doların üzerine oturursa oradan bakarız, almaya bakarız. Ama bu bölge önemli bir direnç bölgesi. Bu yönüyle de buradan değil aslında altın şöyle daha önce bir düşmüştü iki bin üç yüz ve şunu kaldıralım arkadaşlar iki bin iki yüz dolar. Yani bu iki bin üç yüz ve iki bin iki yüz aralığında yeni alım yapılabilir. Altın durdu, durdu, durdu. Ne yaptı? Vurdu. Altın ne demiştik? Ağırdır, hantaldır. Hareket ettiğinde fil gibi onu durduramazsınız arkadaşlar. İşte bu yönüyle de altın yatırımcısı alanlar tutsun. Satış yapmasınlar. Zaten alıp sattığınızda bu aradaki karı da kaybetmiş olursunuz. Alanlar tutsun. Almak isteyenler de, yeni almak isteyenler de beklesinler. iki bin üç yüze gelirse ons, iki bin üç yüzden sonra aşağıda kademeli alabilirler. Veya iki bin dört yüze oturursa ondan sonra da alım yapabilirler. Burada ve Twitter'da takipte olun. O bölgeleri size ifade edeceğim, anlatacağım.
Ve geldik gram altına. Zaten gram altın işte bir ons bacağı var, bir de dolar T L bacağı var. Dolar T L bence düşük çünkü doların olması gereken normatif seviye otuz beş T L. Bu yönüyle de gram altın halen uygun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kanalın üst bandına geldi. Bu da burada cırmalıyor. iki bin dört yüzün altında kademeli alımlar yapılabilir. Bu tabii ki bankalar arası piyasadaki veriye göre kapalı çarşıda da bunun üzerine arkadaşlar elli T L yetmiş T L koyabilirsiniz alım ve satım açısından. Ons gümüşteki beklentimiz de bizim yıl ortası otuz dolardı. O da erken buraya vardı. Peki gümüş nereden alınabilir? yirmi yedi ellinin altına düşer ve yirmi altı yirmi beş aralığında bu bantta gelirse kademeli alım yapılabilir. Ya da otuz doların üzerine oturursa alım yapılabilir. Gram gümüşte hedefimize erken varmış oldu. otuz bir kırk beş T L seviyesi direnç bölgesi. Yeni alım açısından yirmi yedi otuzlu seviyeler takip edilmeli diyorum. Evet, piyasalarda durum böyle. Özellikle şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bu süreçte, gerilimli süreçte, belirsizlik ortamında alım ve satım yapma noktasında arkadaşlar acele etmeyin. Önümüzdeki haftayı pazartesi salıyı bekleyelim. Öbür tarafta piyasalar çok volatil, çok dengesiz, bir yön belirsizliği var. Bu yönüyle de arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerden uzak durun. Yoksa bütün varlığınızı kaybedebilirsiniz. Hele hele yüksek kaldıraç kullanmak oldukça riskli. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Arkadaşlar işlemlerimde kullandığım platform Quantfury. Neden? Birincisi burada alım ve satımda komisyon yok. Komisyon sıfır. İkincisi ise kullandığım küçük kaldıraçlarda da herhangi bir taşıma maliyeti ödemiyorum. Ayrıca burada yirmi kat kaldıraç var. Tabii ki bu kaldıracı kesinlikle önermiyorum. Kaldıraçsız da işlem yapabilirsiniz. Diğer nokta ise gönül rahatlığıyla burada işlemlerimi yapıyorum. Güvendiğim bir platform ve elbette en önemlisi ise hepsi bir arada. Burada hem kripto varlıklar var, çok önemli kripto varlıklar var ki burada almış olduğum kripto varlıklar arkadaşlar görüyorsunuz. Hem hisse senetleri var. A B D hisse senetlerini de buradan alıyorum. Aldığım hisselerde arkadaşlar burada görüyorsunuz. Yine aynı zamanda euro var, dolar var, dolar T L var ve tabii ki çok sayıda emtia da bulunuyor. Özellikle altın ve gümüşü ben burada fon şeklinde alıyorum. Burada G L D, G L D fonu birebir arkadaşlar ons altını takip ediyor. S L V D gümüş fonu, o da birebir gümüşü, ons gümüşü takip ediyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olup biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Soru, görüş, öneri, eleştiri ve isteklerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın.
Onları tek tek okuyorum ve bir sonraki videomda değerlendiriyor olacağım. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.